Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Sensiz Olmaz Derneği seveni Abdullah Özel abim. Şükür kurbanını kesiyoruz. Regaib Kandili'nde mescidimizin açılışını yaptık. Kurban kesimlerimiz devam ediyor. Akşam yemek vereceğiz inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ayetler razı olsun Rabbim, şükür kurbanını kabul eylesin. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Fadime Gönül ablam, Rabbim senden razı olsun inşallah. Niyetin üzerine kurbanı kesiyoruz burada. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ayetel tekel. Cennetinde, cemalinde Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Hayırlı günler dilerim. Regaib Kandili'nden Esselamu Aleyküm. Eda Aksöz, şükür kurbanı. Rabbim senden razı olsun Eda ablam. Buyur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Rabbim senden razı olsun. Hasan Ün adak kurbanı. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ayet-el Kele. Rabbim de hayırlı muradın varsa versin. Regaib kandilinde sen kan akıttın, kurban kestin. Bu yetimleri ete kavuşturdun. Rabbim senden ebeden razı olsun. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Mehmet Ferda Atik. Abim, Rabbim senden razı olsun. Rabbim de hayırlı muradın varsa versin inşallah. Adak kurbanı kesiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ayet-el Kele. Kan hürmetine adanızı kabul eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Kıymetli Salih Öztürk abim, şükür kurbanını kesiyoruz. Mescidin açılışındayız. Akşam yemek verilecek inşallah. Rabbim senden razı olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ayet-el Kelime'de bu akan kan hürmetine Rabbim sizlerin ne hayırlı muradı varsa versin inşallah. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Kıymetli Hasan Ün abim, sadaka kurbanını kesiyoruz. Regaib kandiliniz mübarek olsun inşallah.
Buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ayet-el. Hadi ne hayırlı muradınız varsa versin. Regaib kandiliniz mübarek olsun.